Yallah.
Bombur boşum cibidikçi.
<laughs> Çibidikçi ne oğlum ya?
<laughs> Cibidikçi.
Ah Erkut'um atladı.
Kanka bekleye bekleye ağaç oldu karakter.
<laughs> Cibidikçi diye.
<laughs>
<laughs> Tam otistik ya. Bak senin psikolojin zaman zaten bence hep bozuktu. Senin bir hata
Değil.
Erkut abi bugün kaç saat oynadım Valorant'ı?
yanlışın var.
Bugün çok oynamadım Yunus.
İlginç.
Bugün
Yaklaşık on saat oynamışsındır o zaman.
Evet, çok oynamadım. sekiz saat thanks.
olay ondan. O ne? <laughs>
At at. Aferin oğlum ha. Onu kaytardı bize ya.
Nasıl? Aferin oğluma ne? Amına koydum. İt mi çağırıyor?
<laughs>
Küçük küçük.
Allah.
<laughs>
Mavi. Sanki pas versem amına koyayım. Ee, maç dört tane aniden dört tane gol olacakmış gibi.
Yememekle ne alakası var? Sen, sen yapman gerekeni yapmıyorsun.
Evet bu arada.
Yapmayacağım. Yapmayacağım. Ne kadar kay. <laughs> Nerede şu? Kayamıyorum ki.
Ya kanka bunlara nasıl bir gol atıyoruz ben anlamıyorum ya. Bir ne amına koyayım.
Adamlar bizim gibi oynadı, şimdi biz sıçtık.
Ya kanka biz hani sorun ne? Bence siz ne
Ali
Sorun arkadan giren
yapın
abi bak.
Rafık.
biliyorsunuz mu?
Ali abi beş altı.
Sorun arkadan giren.
Siz bence ne yapın biliyor musunuz? <laughs> beş altı ne amına koyayım, yok üç alsaydın.
<laughs>
Rafık. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ben gayet iyiydim bu arada.
Siktir git ya.
Ah Tayfur Bingöl. O neydi oğlum öyle? Neymar mıyım ben, nettim. Ben alacağım.
Aynen.
O ne yakın?
<laughs>
Abo.
<laughs> Adamın ayaklarına dalıyor direkt. on yedi santim Rafık. Nasıl?
Ben bir de golle.
<laughs>
Nasıl da gülüyor.
Hoşuna gitti.
Ekrana sıçtım ya.
Göstereyim mi sana? Çok hoşuna gittiyse göstereyim Rafık sana. Kara güm. Ananı sikeyim.
Ya bu da gitti boşa ya. Of.
Kanka ben power atacağım. Power gol atacağım.
Uf.
Devam edecek mi?
Neye Rafık?
Yunus indir onu bana.
Yok yok. Yok abi yok atmayacağım değil. Ya bildiğin balçık çıktı. Ama var ya bir
Ne
Bok mu diyorsun?
kokuyor.
diyorsun? Ne diyorsun?
Kanka bok bildiğin.
Yunus sağa koşacağım, orta atacağım. At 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 sağa. Çok kötü gitti. Oo.
Oo. Oğlum denk gelmedi ya. Öldürüyordum.
Ali pas at, orta atacağım, bekle. At.
O ne oğlum?
O ne lan?
Oba.
Arkaya çektin.
Kayıt alırım oğlum.
Yunus nereye kayıyor amına?
O ne amına koyayım?
Bot lan.
What the fuck?
Of of. Çok güzeldi.
Oğlum benim koşmayı görüyor musun?
Oğlum.
Yusuf'un pasa bak, benim koşmaya bak.
Abav.
Maymunluk abi de sıra bak, başka bir şey değil bu. Oğlum nasıl bu?
<laughs> Yusuf yukarı Yusuf.
<laughs> Nasıl sinirleniyorum ama. İçeri kaçarım.
Aa.
Vazo!
Obo. O ne ya?
Yusuf Yusuf dur bekle, geliyorum geliyorum geliyorum.
Vazo değil, vazo değil ben.
Bir daha.
Bas bas anasını sik onun bas. Bas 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 git üç kişi bas amına sik anasını.
Zaman harcamaya çalışıyor orospu çocuğu.
Tamam, çok hızlı.
Boş yapıyor boş yapıyor.
Erkut sen iste.
İsteyeceğim isteyeceğim.
Yavaş oyna.
Ya koştum oğlum, o kadar koştum ya.
Oğlum dur, garanti oynayak dur. Ya
Ya orta kafa golün
Garantiye bak hele.
kanka.
garantisi mi var?
Oğlum attım vallahi, bastım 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 algılamadım.
Anasını siktin oyunun amına koyayım. Ya be siktir git oğlum ya.
Hadi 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 hadi. İki saniye.
Oyun bitti bitti. Ne iki saniyesi bitti oyun amına.
Vur vur.
Ha.
Aa!
Öyle bitti olmuyor işte. Götler seni.
Şuna bak. Amına koydum ben vurdum da bitmedi.
Bak hayat.
Orta sahadan gol attım gene.
<laughs> Hayattan umudunu kesmeyeceksin.
Oğlum oha.
Son salise. E ne oldu?